Eğer okuldaysan yok yazılıyorsun ve bu bir suç mu sayılıyor? Bir şey yapıyorlar yani. Ee, çok iğrenç bir video oldu. Ruhumu teslim <laughs> ediyordum. Ha bir de biz her ay sınava girdiğimizde kimseye inandıramıyoruz. Kimse inanmıyor her ay sınav olduğumuza. Siz de bunları çiziyorsunuz. Bak şöyle çok güzel çizmişim. Bahsedildiği kadar aman tanrım ne kadar korkunç değil. Ben bu kadar doktor nefreti olduğunu bilmiyordum. İşte doktorlar var ya ne kadar kazanıyor, ben buna dava açsam ve kazansam var ya şu kadar para alırım. Bana yazmış ki işte doktorlar böyle yaptığı için anneannemin kanserini bulamadılar. Şimdi bugün ruhumu teslim <laughs> ediyordum. Şimdi bugün dedim ki ben bu tıp fakültesini kazandım. Çoğu şeye çok şaşırdım. Ve bunları dedim neden bir video yapmıyorum ve işte buradayız. Şimdi başlıyorum. Bir, en ilgincinden başlayacağım. Bize dediler ki geçen haftalarda bir yazı geldi sınıf grubuna ve dediler hani şey yapacaksınız. Hmm, öğrencilerin kendi gaydasını getir, getirmesi hususunda gibi bir yazı geldi. İşte atacağım. Şuraya koyacağım bir yerlere. İşte böyle bir yazı geldi. Ee, e, çok iğrenç bir video oldu. Ama böyle. Yani şaşırdığım için paylaşmak istedim. İnşallah ortadayımdır ya. Neyse. İşte böyle bir dersimiz var. İşte parazitleri inceleyebilmek adına. Böyle. Sonrasında iki. Biz e, optiklerle sınav oluyoruz. Nasıl optiklerle sınav oluyoruz? Hani şey gibi değil. Dersin sonunda hani yazılıların sonunda olur ya böyle küçük optik kısmı. Öyle bir şey değil. Bize ismimizin basılı olduğu, işte ismimize özel hazırlanmış, fakülte numaramızın yazdığı, yani okul numaramızın yazdığı optikler dağıttılar. Sonra işte baktım kitapçık sistemi de var A B C'de. Ben sanıyorum ki işte böyle işaretleyeceğiz falan. Hatta düşünüyordum ki hocalar bunu nasıl kontrol edecek? Meğerse böyle ediyorlarmış. Üçe mi geldik? Üçe geldik. Şimdi e, bizde yoklama sistemi var. Her fakültede var zaten de. E, tıp fakültelerinde bu yoklama bu kadar kasılmıyormuş bu kadar. Yani çok önemsenmiyormuş. Sıkı bir yoklama sistemi yokmuş. Ama bizde çok sıkı. Bir abimiz var sağ olsun. Hani iki liste geziyor zaten sınıfta. Hani bir oradan bir buradan şeklinde. Ona rağmen abi bir o listeye bakıyor, bir bu listeye bakıyor. Bakıyor ki kimin yerine imza attın, tek kişiye mi imza attın yoksa imzalamadan geçtin mi? İmzalamadan geçme e, olayı da şöyle. Biz şimdi şeyiz, e, hibrit karması bir sistemiz. Yani bir hafta bir grup gidiyor, diğer hafta bir grup falan filan. İşte buna göre e, evde olman gerekirken, online'dan katılman gerekirken eğer okuldaysan yok yazılıyorsun ve bu bir suç mu sayılıyor? Bir şey yapıyorlar yani. Bir iki arkadaş öyle bir şeyler oldu.
Sonra bu üç mü oldu? dört mü oldu? Bir şey. Şu an bir şeydeyiz. Başka ne var biliyor musunuz? Biz şimdi histoloji dersinde e, şey yapıyoruz. Çizimler yapıyoruz. Nasıl çizimler yapıyoruz? Benim onu göstermem lazım. Bir saniye. Defterimi aldım geldim. Şimdi bak şöyle çizimler yapıyoruz. Hoca bize mesela videoyu atıyor. Ee, kendi çektiği bir video oluyor. Mesela preparatı gösteriyor videoda. Şu şu hücredir, bu bu dokudur. İşte buradan bu kanal geçer falan, falan filan. Siz de bunları çiziyorsunuz. Bak şöyle çok güzel çizmişim. Ama inşallah hoca mor diye kızmaz. Çünkü doku mordu yani pas boyamaydı. Ben de öyle boyadım. Böyle bir çizimler yapıyoruz. İşte altı yedi preparat falan çiziyoruz. Yani akılda kalıyor ama e, zaman alıyor. Çok zaman alıyor. Histoloji derslerimiz de bu şekilde. Bir de şu var. Bize diyorlardı işte bu lisede öğrendiklerinizi üniversitede sileceksiniz, hiçbir işinize yaramayacak. Yo, benim yarıyor. Yani mesela kimya bilgim cidden işe yarıyor. Organik kimya. Fizikte biyofizik var. Ama o kadar kullanmıyorum. Pek bir alakası yok gibi. Sonra e, biyolojiyi, lenf sistemini mesela şey vardı ya. İşte sağ tarafı şu yarıdan itibaren sağ lenf düğümüne dökülür. Sağ trunkus dex, hayır. Dexter, evet. Öyle bir şey. Ee, buradan venleri açılır. Burayı bir tanesi topluyor. Burayı da farklı bir yolla geliyor. İşte bağıntısız falan. Bunlar benim hep işime yaradı. Bilmiyorum. O kadar da silmiyorsunuz yani. Sonuç olarak iyi öğrenin. Matematik. Matematik çok, çok da bir işimize yaramıyor. Biyoistatistik diye bir ders var. Onda da yani yarıyor mu yoksa? Ya işlem yaramıyor. Ya mesela türev integral. Yaramıyor işime yani. Ya bir de biz her ay sınava girdiğimizde kimseye inandıramıyoruz. Kimse inanmıyor her ay sınav olduğumuza. Mesela şey gibi sanıyorlar. Quiz gibi mi? Ha, o zaman sözlü gibi falan. Öyle bir şey yok. Tamamen sınav oluyoruz. Mesela biz Atatürk Üniversitesi'nde e, yedi tane komiteden geçiyoruz. Yani yedi ay yedi sınav. Ama başka fakültelerde mesela e, arkadaşım Gülhane'deydi sanırım. İşte bu S B Ü'nün Ankara'daki şeyi. O bana dört komite olduklarını söyledi. Yani dört sınava giriyorlar. Biz yedi sınava giriyoruz. Bizde finalsiz geçme şartı hepsinden altmışın üzerinde alacaksın. Ee, ve bunların ortalaması, yani yedi komitenin ortalaması e, yetmişi geçecekmiş. Yoksa finale kalıyorsun. Finalde de tüm senenin bu tüm komitelerin, işte her ay yüz sorudan sorumlu olduğun komitelerin toplamı gibi bir şey. O da iki yüz soruya tekabül ediyormuş sanırım. Tam bilmiyorum. Geçen sene finale kalmadım çok şükür. Bu sene de inşallah kalmam. İşte finalden de geçemezsen e, finalin yüzde bir şeyiyle normal komitelerin ortalamasının yüzde bir şeyi senin büte kalıp kalmayacağını belirliyormuş. Böyle bir sistem var bizde.
Yani komite ne bu arada? Komite şöyle bir şey. İşte biz atıyorum bu komitede solunum sistemini işleyeceğiz veya dolaşım. Biz ikisini bir işledik. Solunum artı dolaşım. Bunların bize histolojisini, anatomisini, yani dokusu nasıl, anatomisi, vücutta yerleşimi nasıl, fizyolojisi yani işleyişi nasıl, işte biyokimyası, kimyasal olaylar ne gerçekleşiyor bunda. Bunların hepsini toplayıp bize bir sınav yapıyorlar. Yani bu sınavda doksan yüz soruluk oluyor. İşte seksen soruluk falan filan, yaklaşık yetmişi geçen sorular, altmış sekiz yetmiş. Oradan yüze kadar yolu var, yüz ona kadar. İşte bunlardan hep sınav oluyoruz her ay. Ee, sonrasında üç gün bir boşluğumuz var. Mesela genelde çarşamba pratikleri oluyoruz. Bu zilli sınav falan, ona da değineceğim. İşte anatomi zilli sınavı, histolojide e, tahtaya dokuları yansıtıyorlar. Oradan yazıyoruz falan. Anatomi, histoloji, başka bir şey hatırlamıyorum. İşte e, bunlar pratik sınavlar bir günde yapılıyor. Yani iki tane sınava giriyorsunuz. Kolay gibi. Teorik sınavda da işte şey yapıyorsunuz. Bu bahsettiğim optikli sınavdan oluyorsunuz. Bir de e, anatomi zilli sınavından <laughs> bahsetmek istiyorum. Bizi işte çok korkutuyorlardı. İşte gördüğüm tweetler falan. Belki başka fakültelerde daha zor soruluyordur. Ama bizde de zor sordular ya. Ya ben çalıştığım için yapabildim. Çok da yapamadım aslında. altı üzerinden dört aldım. Neyse. İşte e, şey yapıyorsunuz. Mesela sınava ilk ben girdim. Dedim ki hani kimsenin dolduruşuna gelmeyeyim. Girdim sınava. İşte ikişer kişi alıyorlar. Masalarda maketler var. Bir de bizi kandırdılar. Dediler ki perde var arada. Ne perdesi? Perde falan yoktu. Çok moralimi bozmuşlardı. Ben dedim o ne oy kullanır gibi. Oradan perdeden çık dolaş falan filan. Öyle bir şey yok. Masalarda maketler var. İşte zil çaldığında orada yazmayı bırakıyorsun. Diğerine geçiyorsun. Bize zili Windows'un kapanma sesini koymuşlar. Dın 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 var ya bu. Ben bunu anlamadım. Hoca bilgisayarla uğraşıyor sandım. Hala yazıyorum bir şeyleri, düşünüyorum falan. Hoca dedi geç artık. Ben bunu çok geç kavradım. Öncesinde bir ses duysaydık daha iyi olabilirdi. Yani bahsedildiği kadar aman tanrım ne kadar korkunç değil. Yani ilk e, ikinci sınıfın ilk anatomi şeyini gördük. Yani genel olarak ilk anatomi zilli sınavını olduk. Hani gerilmesi o kadar çok değil. Bence balon gibi biraz çok şey yapıyorlar. Böyle geriyorlar. Hemen yazmak zorundasın falan. Bizde e, süreyi kaç saniye verdiler bilmiyorum ama çok fazla da değildi, çok az da değildi. Yani yerindeydi. Gördüğümü zaten ya biliyorsundur ya bilmiyorsundur. Bu kadar basit. Eğer çok şey sormadılarsa, işte birbirine çok yakın görünen venleri, çok yakın kasları falan sormadılarsa, açık bir şekilde sormadılarsa tabii ki zor. Ama bizimki Aşırı zor değildi yani, öyle abarttıkları kadar işte anatomi sınavında ruhumu teslim ettim falan değil. Biliyorsan yapıyorsun, bilmiyorsan yapamıyorsun. Böyle bir şey. Ha bir de şunu, kaçıncı oldu daha bilmiyorum ama ben bu kadar doktor nefreti olduğunu bilmiyordum. Gerçekten ben diyordum ki işte bizim halkımız doktorları sever. Ee, o çok azalmış gibime geliyor. Yani bak şey olabilir. Hani gerçekten bir malpraktise uğradığını düşünüyorsan gider ve şikayet edersin. Ha bu şey değil. İşte doktorlar var ya ne kadar kazanıyor, ben buna dava açsam ve kazansam var ya şu kadar para alırım düşüncesiyle yapılan şeylerin çoğusunda da hiçbir şey çıkmıyor. Çıkanlar da zaten skandal oluyor. Yani e, boş yere hem hukuk sistemini hem sağlık sistemindeki bir doktoru meşgul ediyorsunuz. Şimdi ben doktor bile değilim. Yani ikinci sınıf öğrencisiyim. Instagram hesabım var zaten. Bilen onu biliyordur. Böyle reels'lar falan paylaşıyorum. Altına yazıyor ki işte şey doktorlar işte çalışmayıp böyle yaptığı için bu sistem bu halde bilmem ne. Sistemin sorumlusu doktorlar değil. Bana yazmış ki işte doktorlar böyle yaptığı için anneannemin kanserini bulamadılar. Anneannenin kanseriyle benim ne alakam var? Ben mi bulamadım anneannenin kanserini? Yani anneannenin kanseriyle beni nasıl bağdaştırdın? Gerçekten eğer bir ihmal varsa gidip şikayet edebilirsin. Ortalıkta nefret saçtıkça şiddet olayları da çoğalıyor. Gidiyor mesela adamı dövüyor. Niye? İşte yüzü gülmüyordu. Sana gülmek zorunda değil ki kimse. Devlet dairesine de gidiyorsun. Kaç kişi sana gülüyor? Bir bankaya gidiyorsun. Kaç kişi sana gülüyor? Onu dövüyor musun? Dövebiliyor musun? Hayır. Güvenlik var. <sighs> Bilmiyorum, moralim bozuldu şu an. Ben gidiyorum. Bu video bu kadardı. Daha fazla şaşırdığım şey muhtemelen olacak. Oldukça da anlatırım. Aa, bir şey daha anlatacağım. Anlatayım mı? Bak onu anlatmayacağım. Onu anlatmayacağım. O biraz anlatmayacağım onu. Tamam. Gidiyorum, bu kadardı.